Eve sürekli gelen böceklerin spiritüel anlamı ne? İçsel mesajları keşfet. Evimizde bazen beklenmedik şekilde bazı böceklerle sık karşılaşırız. Karıncalar, sinekler, örümcekler ya da kelebekler. Bunlar sadece doğanın canlıları mı? Yoksa görünmeyen bir şeyleri bize haber mi veriyorlar? Bugün bu canlıların evimize neden geldiklerini, neye işaret ettiklerini ve bu durumun spiritüel yani içsel anlamlarını birlikte inceleyeceğiz. bir. Karıncaların spiritüel anlamı. Eğer evinizde sık sık karınca görüyorsanız, bu sadece bir yiyecek arayışı değil. Spiritüel olarak karıncalar, sabrı, çalışkanlığı ve aile içindeki dayanışmayı temsil eder. Karıncalar birlikte hareket eder, birlikte çalışır. Bu, ev içinde daha fazla uyum ve işbirliğine ihtiyaç duyulduğunu işaret eder. Aynı zamanda karıncalar bir şeyleri biriktirir. Eğer evinizde bollukla ilgili kaygılar varsa, bu durum kendini karınca formunda gösterebilir. Evde bir dağınıklık, düzensizlik varsa, karıncalar bu enerjiyi yansıtıyor olabilir. iki. Örümceklerin spiritüel anlamı. Evde örümcek görmek çoğu kişi için rahatsız edici olabilir. Ama örümcekler aslında güçlü spiritüel anlamlar taşır. Örümcek, ağını sabırla ören bir varlıktır. Bu da sizin kendi hayatınızı nasıl ördüğünüzle ilgilidir. Sürekli örümcek görmek, yarım kalmış planları, tamamlanmamış işleri ve zihinsel bir karmaşayı temsil eder. Aynı zamanda örümcek, içe dönmeyi, yalnız kalıp üretken olmayı da temsil eder. Eğer son zamanlarda kendinizi ihmal ettiyseniz, ruhsal olarak bir mesaj veriliyor olabilir. üç. Sineklerin spiritüel anlamı. Sinekler hızlı hareket eder, rahatsız eder, sesiyle dikkat çeker. Evde sık sık sinek görmek, zihinsel karışıklık, geçmişe takılma ve huzursuz düşünceleri temsil eder. Özellikle mutfakta görülen sinekler, evin bereketiyle ilgili bir enerji tıkanıklığını gösteriyor olabilir. Sinekler aynı zamanda sürekli tekrarlanan olumsuz düşüncelerin bir yansımasıdır. Evde sinek varsa, belki de sürekli kafanızı meşgul eden bir konu, geçmişten gelen çözümlenmemiş bir mesele vardır. Bu canlı, artık o düşünceleri bırakmanız gerektiğini hatırlatıyor olabilir. dört. Kelebeklerin spiritüel anlamı.
Kelebekler diğerlerinden çok farklıdır. Sessizce gelir, bir yerlere konar ve kısa bir süre kalır. Ama etkisi büyüktür. Spiritüel anlamda kelebekler dönüşüm, yenilenme ve yeniden doğuşu temsil eder. Evinize bir kelebek giriyorsa, hayatınızda önemli bir değişim yaklaşıyor olabilir. Bu bazen bir kararın eşiğinde olmak, bazen bir dönemi kapatıp yeni bir sayfa açmak demektir. Eğer kelebek pencereye konuyorsa, bu dışarıdan gelen bir haber ya da yeni bir fırsat anlamına da gelir. beş. Diğer böcekler. Evde bazen uğur böceği, çekirge veya bilinmedik küçük böcekler de olabilir. Bunların her biri doğanın bir parçasıdır. Ama aynı zamanda bazı mesajlar taşır. Uğur böceği umut ve sevgiyle ilgili haber getirir. Çekirge, ani sıçramalar, hızlı gelişmeler anlamına gelir. Tanımadığınız ya da nadir gördüğünüz bir böcek varsa, o gün ruh halinize bakın. Belki de size o gün farkında olmadığınız bir şeyi hatırlatmak için gelmiştir. altı. Bu canlılar neden geliyor? Evinize sürekli aynı türden bir böcek geliyorsa, artık bu durumu sadece fiziksel nedenlerle açıklamak yeterli olmayabilir. Evet, bazen açık pencere, yiyecek artıkları veya mevsimsel değişiklikler bu canlıları çekebilir. Ama bazı durumlarda bu ziyaretlerin altında çok daha derin bir anlam yatar. Her evin bir enerjisi vardır. Nasıl ki insanların ruh halleri bir odanın havasını bile değiştirebiliyorsa, yaşanmışlıklar, düşünceler, bastırılmış duygular da evin içinde bir iz bırakır. Bu bir çeşit enerji hafızasıdır. Ve bazı canlılar, özellikle böcekler, bu tür enerjilere karşı oldukça hassastır. İnsan gözüyle görünmeyen titreşimleri, değişimleri algılarlar. Yani evinize sıkça gelen bir böcek, aslında oradaki bir enerji dengesizliğini bize haber veriyor olabilir. Örneğin sürekli karınca görüyorsanız, hayatınızda sabır gerektiren bir dönemden geçiyor olabilirsiniz. Belki çok çalışıyor ama karşılığını alamıyor. Buna rağmen pes etmemeye çalışıyorsunuz. Ya da sıkça örümcek görüyorsanız, içinizde bir şeyleri yeniden inşa etme, toparlanma süreci olabilir. Evde aniden beliren sinekler, zihinsel karmaşayı ya da bitmek bilmeyen iç konuşmaları hatırlatabilir. Burada önemli olan, o anda kendi ruh halinize dönüp bakmak. Son zamanlarda sizi yoran bir şey var mı?
Bastırdığınız bir duygu, konuşamadığınız bir mesele, içinizde taşıdığınız bir yük olabilir mi? Belki de uzun süredir görmezden geldiğiniz bir konu. Bu küçük canlılar aracılığıyla size hatırlatılıyor. Unutmayın, doğa mesaj verirken karmaşık yollar seçmez. Basit, sade ama derin şekillerde konuşur. Bir böceğin ısrarla gelmesi, bak buraya dikkat et demenin farklı bir yoludur. Bu yüzden o canlıyı hemen yok etmek ya da görmezden gelmek yerine, bir an durup düşünün. Hayatımda ne değişti? Ne hissediyorum? Bu ziyaretçi bana neyi fark ettirmeye çalışıyor? Kendi iç sesinize kulak verdiğinizde, bu ziyaretçilerin aslında yalnızca fiziksel değil, ruhsal bir anlam taşıdığını daha net görebilirsiniz. Belki de ruhunuzun gözle görülmeyen ama hissedilen bir bölümü, bu küçük varlıklarla size dokunmaya çalışıyordur. Sonuç olarak, doğa bizimle konuşur. Ama bunu sözcüklerle değil, işaretlerle yapar. Rüzgarın yön değiştirmesiyle, suyun akışındaki değişimle, ağaçların yapraklarındaki titremeyle ve bazen de evimize gelen küçücük canlılarla. Bu böcekler, rastgele gelmiş gibi görünseler de aslında çoğu zaman bir şeyleri fark etmemizi isterler. Yaşamın akışı içinde kaybolduğumuzda, ruhen yorulduğumuzda ya da bir kararın eşiğinde durduğumuzda, evimize gelen bu sessiz ziyaretçiler bir uyarı ya da rehber olabilirler. Evimize giren her canlının bir enerjisi, bir amacı vardır. Onları yok saymak yerine, onların varlığını fark etmek, ne anlatmak istediklerini çözmeye çalışmak, hem doğayla olan bağımızı güçlendirir, hem de içsel farkındalığımızı derinleştirir. Bazen bir karınca bize sabırlı olmamız gerektiğini hatırlatır. Bazen bir örümcek, unuttuğumuz bir hedefi yeniden gündeme getirir. Sinekler zihnimizdeki dağınıklığı, kelebekler ise ruhumuzdaki dönüşümü fısıldar. Hayat bize her an küçük işaretler sunar. Bu işaretleri görebilmek için sadece gözlerimizi değil, kalbimizi de açmamız gerekir. Ruhsal farkındalık, bu mesajları daha net duymamıza yardımcı olur. Siz de zamanla, bu farkındalığı geliştirerek evinize gelen her canlının bir tesadüf değil, bir mesaj taşıdığını hissedeceksiniz. Eğer bu videoda anlattıklarım size de tanıdık geldiyse, bir şeyleri daha derinden anlamanıza katkı sunduysa, lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizlerden gelen yorumlar, kendi deneyimlerinizi bizlerle paylaşmanız, hem beni, hem de bu videoyu izleyen diğer kişileri bilinçli bir yolculuğa davet eder. Çünkü burası sadece bir kanal değil. Burası ruhun derinliklerine inen, doğanın fısıltılarını duymaya çalışan bir topluluk. Herkesin bir hikayesi var. Sizin de varsa lütfen yorumlara yazın. Birlikte öğrenelim. Birlikte büyüyelim.